Merhaba arkadaşlar, ben CS Kolik Adam. Bugün sizlere bilgisayarın ekran kartını yükseltmeyi göstereceğim. %100 çözüm. Hani ben bilgisayarım için söylüyorum, ben çok araştırdım. BIOS'tan falan yap diyorlardı. Denedim BIOS'tan da. Hiçbir işe yaramadı. Şimdi size bunun yapımını göstereceğim. Gerçekten çok araştırdım sizin için. Hemen lafı uzatmadan geçiyoruz yapımına. Şimdi ben size göstereyim buradan ekran çözünürlüğü, geçmiş ayarlar. Şu an toplam kullanılabilir grafik belleği 780 MB, ayrılmış video belleği 32. Şimdi arkadaşlar oyunlar için ayrılmış video belleği kullanılır. Mesela 32 MB. Düşünsenize CS'de bile 10 FPS falan alıyorsunuz. Şimdi size bunu yükseltmeyi göstereceğim. Arkadaşlar şimdi size aşağıdan verdiğim program değil de RAR dosyasını indireceksiniz. Ben aşağıdan linki vereceğim. Dosya TC koyup. Şimdi buna girdik. RAR'ı açtık. Buradan bir klasör açılıyor. Ona da basıyoruz. Techno Royal Setup.exe var. Şimdi biz bunu çift tıklayıp çalıştırıyoruz. Sonra buradan şey geliyor. Size görünmüyor ama <laughs> diyemedim, boş verin. Bunu zaten siz biliyorsunuz. Install Installing yükleniyor şu an. Sonra böyle bir şey geliyor. Bunda %100 olmasını bekliyoruz. Şimdi buraya yes diyoruz. Sonra buradan next, yes, next. Şimdi arkadaşlar bu yüklenirken ekranınız 2-3 kere gidebilir. Yani gidebilir derken kararmalar falan olabilir. Siz korkmayın. Evet arkadaşlar, ben burada videoyu durduracağım. Çünkü uzun sürüyor bu biraz. Ondan sonra yine başlatıp şey yapacağım. Size göstermek amaçlı.
Arkadaşlar, şu an videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, şu an videoyu durdurdum. Bu yüklendi. Zaten görüyorsunuz 2.55'ti. Hiçbir şey değişmedim. Yine aynı şeyler. Ben buradan yüklendi bu. Select next to continue diyor. Biz next'e basıyoruz. Sonra buna no diyoruz. Yes derseniz bilgisayarınız kapanır. Ben kapatmıyorum, size gösterme amaçlı. Sonra bu da bitiyor. Finish diyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi sağ tıkladım. Ekran çözünürlüğü dedim. Gelişmiş ayarlar dedim. Gördüğünüz gibi hem toplam kullanılabilir grafik belleği arttı hem de ayrılmış video belleği arttı. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.